Şekildeki surahi içerisinde yer alan su farklı büyüklükteki A, B ve C bardaklarına dolduruluyor. Suyu bardaklara doldurmuş arkadaşlar. İki öncülden bahsediyor. Öncüllerimiz ne diyor? A bardağında bulunan su miktarı başlangıçta surahide bulunan su miktarının yarısıdır diyor. İkinci öncülde ise B bardağında bulunan su miktarı başlangıçta surahide bulunan su miktarının çeyreği kadardır. Birinci öncülde yarıdan, ikincide de çeyrekten bahsediyor. Mesela biz e, surahideki su miktarına sekiz x dersek B'deki su miktarı çeyreği kadarsa iki x'tir. A'daki ise yarısı kadarmış, dört x'miş. O zaman sekiz x'in toplam altı x'ini A ve B'ye boşaltmışız. Top, şu an iki x'lik bir su elimizde kalıyor. Devamını okuyalım. C bardağına da bir miktar su konulduktan sonra surahide hala halen su kaldığına göre o zaman şunu net söyleyebiliriz. C dediğimiz şey kesinlikle iki x'ten küçüktür. iki x'e eşit olamaz. Eğer iki x'e eşit olmuş olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Surahide su kalmazdı. Ama diyor ki surahide hala su varmış. Devamına bakalım. C bardağında bulunan su miktarının başlangıçta surahide bulunan su miktarına oranı hangisi olabilir? Şimdi getiriyorum. Bir defa surahideki su miktarını biliyorum. sekiz x'tir. Bu net. Şimdi C'deki su miktarı iki x'e asla eşit olamaz dedik. Farz edelim ki bir an için iki x'e eşit olmuş olsaydı ne olurdu? Getir burada iki x yazardım. X'ler giderdi. Cevabım iki bölü sekizden bir bölü dört olurdu. Ama C iki x'ten küçük değil mi? C iki x'ten küçük olduğu için bizim bulacağımız sayı bir bölü dörtten küçük bir sayı olmalı. O da hangi seçenek oluyor? bir bölü beş ile E seçeneğimiz oluyor arkadaşlar. Şekildeki düzenekte verilen lambalar önce soldan sağa, daha sonra sağdan sola doğru sırasıyla yanıp sönmektedir. Örneği verilmiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, sonra dört, üç, iki, bir, daha sonra iki, üç, dört, beş şeklinde böyle devam ediyor. Peki biz ne yapacağız? Bunu bir düzenli bir şekilde yazacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci lamba yandı. Daha sonra dört, üç, iki, bir. Sonra birden sonra iki ile başlayacak arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Fark ettiyseniz ilk başladığımızda beş, beş yanıyor. Daha sonrakiler dört, dört şeklinde gidiyor. Tamam. Yani birinci sıramız dört ile başladı. Üçüncü sıramız dört ile başlayacak. Beşinci sıramız dört ile başlayacak. Tek sayılar dört ile başlıyor. Çift sayılar iki ile başlıyor. Toparlıyoruz. yetmiş beşinci lambaya gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş tane lamba zaten denedik. Kaldı sana yetmiş lamba. Bu yetmiş lambayı kaça böleceğim? dörde böleceğim. dört dört devam ettiği için. bir kere dört dört. yediden dört çıkardık üç. otuzda dört yedi defa var. yirmi sekiz kalanımız iki arkadaşlar. Kalan iki olduğu için çiftle devam edecek. Bakın bir, iki, üç yanacak sonuncuda. Peki kaç defa dört yanıyor?
Ee, on yedi defa dört bu dörtlüde var arkadaşlar. Bir tane dördümüz de beşli, yani ilk saydıklarımızda var. Toplam on sekiz defa dört numaralı lamba yanmış oluyor. Aşağıdaki sayı doğrusunda A, B, C ve D gerçel sayılarının yerleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Sıralamamızda pozitif sayılarımız negatiflerden her zaman büyüktür. Yani C ve D A B'den küçük olamaz. O zaman bir bölü A ile başlayamaz, değil mi? Ee, başka bir bölü B var mı? Yokmuş arkadaşlar. Gerisine bir bakalım. Şimdi bir bölü C, burada D C'den büyük ya, pozitif sayılarda eğer bunların terslerini alırsan sayı küçülür. Yani buradaki bir bölü C kesinlikle bir bölü D'den büyüktür. Negatiflerde ise bunun tam tersi <clears throat> geçerli. A B'den küçük ya, bir bölüsünü alırsan A B'den büyük olur. bir bölü A büyüktür bir bölü B olacaktır arkadaşlar. En büyüğü bir bölü C, bakalım bir bölü C ile başlaması lazım. O zaman D, E seçeneği, seçeneği de bir cevap olamaz. Daha sonra bir bölü D, D, C'den sonra bir bölü D, evet. Sonra bir bölü A ve en küçüğü, küçüğü de bir bölü B oluyor. Cevabımız buradan D seçeneği olur arkadaşlar. Reel fark eksi bir virgül sıfır kümesinde dikdörtgen işlemi aşağıdaki gibi tanımlanmış arkadaşlar. Ee, mesela bir bölü x çarpı x artı biri bir bölü x eksi bir bölü x artı bir şeklinde yazmış. Ki siz paydalara eşitlerseniz yine aynı şeyi bulursunuz. Örneğin bir bölü on iki bir bölü üç çarpı dörttür. Bu da bir bölü üç eksi bir bölü dört şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. yirminin çarpanları dört ve beştir. O zaman bir bölü dört eksi bir bölü beş. otuz için altı çarpı beş, bir bölü beş eksi bir bölü altı. kırk iki altı çarpı yedidir. bir bölü altı eksi bir bölü yedi. Böyle devam edecek. En son bir bölü x eksi bir bölü x artı bir ve bu sonucumuz bir bölü altıya eşitmiş. Bize öyle söylüyor. Fark ettiyseniz bir bölü beşler, bir bölü altılar, bir bölü yediler, bir bölü x'ler gider. Sonucumuz ne kalır arkadaşlar? bir bölü dört eksi bir bölü x artı bir ve bu da bir bölü altıya eşittir. bir bölü dördü bir bölü bir bölü altıyı bir bölü dördün yanına, x'i de diğer tarafa gönderdiğimizde bakın şuradan devam edelim boş yerden. O zaman bir bölü dört eksi bir bölü altımız eşittir. bir bölü x artı birdir. Paydalar on ikide eşitlenir. üç kere bir üç, üç kere dört on iki, iki kere bir iki, iki kere altı on iki eşittir bir, bir bölü x artı bir. Arkadaşlar üçten iki çıkardınız, bir bölü on iki buldunuz ve bu sonucunuz bir bölü x artı bir. Birler eşit olduğu için x artı biriniz on ikiye eşittir. X on bir olmalı ki bir ile topladığınızda on iki bulabilirsiniz.
Hüseyin toplama işleminde elde kavramını yanlış öğrenmiş ve kendisine verilen iki işlemin sonucu aşağıdaki gibi yanlış bulmuştur arkadaşlar. Bakın beş ile sekizi toplamış, on üçün üçü diyeceğine çocuk direkt on üç yazmış. üç ile ikinin toplamını da beş olarak yazmış. İkinci toplama işlemine bakıyoruz. dokuz dört daha on üç, yedi beş daha on iki. Yani çocuk topluyor, bulduğu sonucu direkt yazıyor. Elde kavramı yok. Hüseyin yukarıda yaptığı işlemlerde sonuçları beş yüz on üçe bin iki yüz on üç olarak e, bulmuş. yetmiş dokuz ile elli dördün toplamını mesela. E, Hüseyin bunların dışında kendisine verilen iki basamaklı farklı iki sayının toplamını yüz on dört bulduğuna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar yüz on dört farz edelim ki çocuk son iki haneyi burada beş ile sekizi toplayıp on üç yapmış ya. İki sayıyı toplayıp on dört bulmuş olsun. Mesela hangi sayılar olabilir? Bir sayı dokuz, diğeri beş. Başka olasılıkları da deneyebiliriz. dokuza beş toplarsa on dört, on dördü olduğu gibi yazacaktır. O zaman bunlardan biri bir, diğeri sıfır olmak zorunda. Çünkü bir ile sıfırı toplayıp ne yazması lazım? yüz on dört yazması gerekiyor. E tamam ama sıfır beş diye bir iki basamaklı sayımız yok ki. O zaman bu düşündüğümüz olasılık e, doğru bir olasılık değil. Şimdi bu olasılık siliyoruz. Yeni bir olasılık düşünüyorum. Diyorum ki son haneler sıfıra dört olsun ve bu çocuk toplasın sıfır dört daha dört olarak bulsun. on bir olması için arkadaşlar dokuza ikiyi seçebilirim. Değil mi? Veya sekize üç de seçebilirim. Çok önemli değil. on bir elde ediyorum. Rastgele dokuza iki seçtim. Siz on biri tamamlayan diğer ihtimallerin tamamını düşünebilirsiniz. Yani hepsi zaten sonuç on bir olacaktır. dokuz ile on biri bulduğu gibi yüz on dört olarak yazacaktır. Bakın bu işlemin doğru sonucu da yüz on dörttür. Çocuğun öğrendiği şeklin sonucu da yüz on dörttür. Yani şunu söylüyoruz. Sonuç ile sonuç ile çocuğun öğrendiği hatalı sonuç aynıdır. Bakalım hangi öncül bize veriyor. Hüseyin'in hatalı çözümü ile işlemin doğru çözümü birbirinden farklıdır. Yanlıştır, aynı dedik. Bir olamaz. Birler gitti. Hüseyin'in hatalı çözümü ile işlemin doğru çözümü birbiriyle aynıdır. Evet, yüz on dörde yüz on dört. Bu okeydir. İşlemin sonu, doğru sonucu iki yüz dörttür diyor. Yanlış. Kaç peki? yüz on dört. Cevap buradan yalnız iki oluyor. Bir Px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan P A'dır. K bir tam sayı olmak üzere x kare artı iki x kare artı üç x artı bir bölü x eksi bir vesaire eşitliği sağlanıyor arkadaşlar. Bizden k değeri isteniyor. Hepsini okumak istemedim. Şimdi x eksi birler benim dikkatimi çekti. O zaman bunları tek tarafta toplamak istiyorum. X kare iki x kare daha üç tane x kare oluyor. Artı beş x artı bir bölü x eksi bir ve k artı biri de k bölü x eksi biri de sol tarafa k bölü x eksi bir olarak gönderdik. Px'i tek başına bıraktık arkadaşlar. Paydalar aynı mı? Evet aynı. O zaman pay kısımlarını toplayıp ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Eksi k bölü ortak paydalardan yalnızca birini yazarız. Bu sonucumuz da Px'e eşit oluyor.
Arkadaşlar bu ifadenin polinom olabilmesi için payda kısmının sadeleşmesi gerekiyor. Yoksa x eşittir bir için düşünün, tanımsızlık meydana getirirsiniz. O zaman pay kısmında da bir tane x eksi bir çarpanı var. Yani pay kısmında x yerine bir yazdığım zaman ve payda da bir yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği meydana geliyor. Belirsizlik de giderilebiliyor biliyorsunuz, çarpanlarını ayırarak veya L'Hospital'la giderebiliyoruz. Yani şunu demek istiyorum. X yerine pay kısmında bir yazarsanız sonuç sıfıra gitmeli. bir yazdım üç, bir yazdım beş, artı bir, eksi k'mız eşittir sıfır, beş, üç, sekiz, bir ekledik dokuz, eksi k eşittir sıfırdır. K'yı diğer tarafa attık. K dediğimiz şey dokuz geldi. Soruya geri dönüyoruz. Bakalım bizden neyi istiyordu? Bizden tabii ki K isteniyor. Cevap buradan dokuzla Adana oluyor arkadaşlar.
Ardışık sayıların karelerinin toplamını bulmak için geliştirilen bir formül şöyledir. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, yani ardışık sayıların kareleri toplamını şu formülle ifade etmiş. Bizden bu işlemin sonucunu istiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın. Eğer burada birin karesi, ikinin karesi ve üçün karesi olmuş olsaydı formülü direkt kullanabilirdik. Nereden başlıyor? dördün karesinden. O zaman şöyle ekliyorum bakın. birin karesi, ikinin karesi ve üçün karesini ekliyorum. Sonucun değişmemesi için her taraftan aynı şeyi de çıkarmam lazım. ikinin karesi ve üçün karesini de çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Zaten siz bu ekleme ve çıkarmaları yaparsanız yine aynı şeyi bulursunuz. Hiçbir şey değişmiş olmaz. birin karesinden on beşin karesine kadar olan toplamda n dediğiniz şey on beştir. Bakın on beşe kadar gidiyoruz. O zaman getiriyorum n yerine on beş yazıyorum bu toplamı bulmak için. on beş çarpı on beş bir daha on altı çarpı iki kere on beş otuz, bir daha ekledik. otuz bir bölü altı. Arkadaşlar altı ikiye bölünebiliyor üç. on altı ikiye böldünüz sekiz. üçü üçe böldük bir. on beşi üçe böldük beş. beş kere sekiz kırk. Şu toplam kırk çarpı otuz bir oluyor. Çarparsak ne elde ederiz peki? dört kere bir dört, dört kere üç on iki. bin iki yüz kırk sayısına ulaşmış oluruz. Tabi cevap bin iki yüz kırk değil. Neden değil? Çünkü şu farkı henüz almadık. birin karesi bir, ikinin karesi dört ve üçün karesi dokuz. dokuz, on, on dört. O zaman bundan on dört çıkarmam lazım. on, sıfırdan dört çıkmıyor. onluk aldık. ondan dört çıkardık. altı kaldı üç. üçten bir çıkardık. iki. iki olduğu gibi yazdık. biri de olduğu gibi yazdık. Sonucumuz bin iki yüz yirmi altı ile A seçeneği oluyor. X, Y ve Z tam sayılar olmak üzere buna göre X, Y, Z çarpımı aşağıdakilerden hangisiyle kesinlikle bölünebilir? Soru bu.
X Y çarpımı altı ile kalansız bölünüyormuş. X Z çarpımı on ile kalansız bölünüyor. Arkadaşlar bakın on ve altı aynı anda ikiye bölünebiliyor. Ve X Y çarpımı ile X Z çarpımında da X'ler ortak. O zaman ben X'e ikinin katları diyebilirim. Bu şimdilik dursun burada. Eğer X'imiz ikinin katlarıysa Y'miz üçün katlarıdır. Y üçün katlarıysa bu çarpımın on beş ile kalansız bölünebilmesi için Z'mizin kaç olması lazım arkadaşlar? beşin katları olması gerekiyor. Şimdi getiriyorum istenende, yani X çarpı Y çarpı Z'de iki K'ya, üç K'ya, beş K yazıp çarpıyorum. Aslında bununla ilgili yorum yapmamız isteniyor. iki kere üç altı, altı kere beş otuzun katlarının küpü değil mi? üç K küp oluyor. Şimdi hangisiyle kesinlikle bölünebilir diyor ya. Bakın K'ya bir verirsem otuz elde ederim. Bu sayı otuz ile kesinlikle bölünür. O zaman şunlar gider değil mi? iki verseniz altmış ile bölünüyor ama kesin diyemeyiz arkadaşlar. Ya K bir ise mesela K'yı bir seçseniz altmış ile bölemezsiniz. Kesin olabilmesi için en küçükle başlamanız lazım. Yani K denen şeyi burada bir almanız gerekiyor. Cevap buradan da C seçeneği olacaktır.